Büyük bir küresel borç tasfiyesi, böyle bir uzlaşı, hani bir de iyimser senaryodan bahsedelim. Ya bir tek Amerika bunu tek taraflı yaparsa az önce dediğiniz gibi başka ülkelerde birer birer yapmaya çalışırsa herhalde bir kavga çıkar ama.
Şöyle, Amerika hakikaten bu yüzyıllık tahvilleri ortaya çıkarıp hakikaten kullanmaya başlarsa emsal olur değil mi? Yani sen yapıyorsun da ben niye yapamayayım değil mi?
Canım Türkiye'de de biz de yapalım deriz herhalde yani yapmak ister herkes bunu.
Ya tabii yani ya şöyle şimdi gelişmekte olan ülkelerde büyük bir borç krizi var zaten. Bu arkadaş işte Pakistan'ın borcu var, ne bileyim Bangladeş'in borcu var, Gana'nın borcu var, şunun borcu var. Sri Lanka zaten orada ortalık dağıldı ya yani hatırlamıyor musun Sri Lanka'da basıldı falan filan.
Saray basıldı falan.
Neden? Onlar da gene borçlar. Bu arkadaşlarımızın borçlarını ödeyemiyorlar zaten. IMF'de gelmiş ödeyeceksiniz diye bastırıyor bastırıyor falan bu arkadaşlarımıza. Borç ödeme bastırması yapacağını bu şekilde borç tasfiyesi için ona liderlik etse dediğin olur değil mi?
Tasfiyesi de önerebilir.
Yani IMF'nin liderliğinde siliyoruz biz bu borçları. Ama yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. IMF geliyor öde diye zorluyor yani. Hükümet bütçe açığı vermeyecek de ondan sonra dış borçlarını ödeyecek dayatması yani.